Merhaba. Tekstil sektörü bugünlerde oldukça zor günler yaşıyor. Takdir edersiniz ki yaşanan bu durumun birçok nedeni var. Bir yandan siparişlerin Türkiye'den kaçması, diğer yandan asgari ücretin ciddi oranlarda artış göstermesi ve bunlara ek olarak da tedarik zinciri firmalarının sürdürülebilirlik projelerinin maliyetleri yükseltmesi. Bütün bunlara bağlı olarak maliyetler ciddi oranda yükselmiş durumda. Emek yoğun sektörler, özellikle de tekstil sektörü zor bir süreçten geçmekte. Yaşanan mevcut durumun nedenlerinden biri uluslararası ticari rekabetin çetin geçişi. Uluslararası rekabet konusunda biraz zayıf kaldığımızı söyleyebiliriz. Biliyorsunuz, uzun yıllar Uzak Doğu ile rekabette, kalite konusunda öndeydik. Yani daha ustaydık diyebiliriz aslında. Fakat son zamanlarda Vietnam, Bangladeş ve Pakistan gibi Uzak Doğu ülkeleri üretim kalitelerini arttırmış durumda. Kalite konusunda çok fazla üstünlüğümüz kalmadı desek yanlış olmaz. Hatta saydığımız bu ülkelere göre entegre tesis konusunda dezavantajımız bile var. Türkiye'ye göre bu ülkelerde çok daha fazla entegre tesis var. Entegre firmalar, pamuktan giysiye kadar üretiminin tamamını kendi bünyesinde yapabilen firmalardır. Doğal olarak da tedarik zinciri yöneticisi firmalar, üretimini baştan sona kendi yapan firmaları tercih etmektedir. Bu dezavantajların yanı sıra lojistik olarak Türkiye'nin Avrupa'ya yakın oluşu hala avantajdır. Bu avantaj sektöre nasıl şekil veriyor? Şöyle ki, büyük adetli siparişler Uzak Doğu'ya giderken, küçük adetli, çeşitli ve katma değerli ürünler Türkiye'de ürettiriliyor. Bu da şu anlama gelmektedir: küçük adet ve çeşitli ürün üretebilen bantlara sahip olan firmalar çok ciddi avantaj elde etmektedir. Bu firmalar mevcut duruma adapte olan firmalar olacaktır. Sadece büyük adet üretebilen, yani tek siparişte on binler yüz binler üreten, esnek olmayan firmalar çok daha ciddi zorluklar yaşayacaklardır. Ne yazık ki küçülme, hatta kapanmayla yüz yüze kalabilirler. Sürdürülebilirlik projeleri, dünyamızı yaşanabilir kılmak amacıyla uygulanan projelerdir. Kuşkusuz bu projelere yatırım yapılmalıdır. Fakat bu yatırımlar sektörümüzdeki mevcut darboğaz durumu tetikleyen sebeplerdendir. Takip etmişseniz eğer, yıllar önce Birleşmiş Milletler'in almış olduğu kararla ilgili bir durum. Şimdilerde tedarik zinciri odak firmaları bu kararları uygulamaya çalışıyor. Birleşmiş Milletler'in kararlarını uygularken ne tip şeyler yapıyorlar? Öncelikle doğaya zarar verilmesini engellemek için çeşitli enerji projeleri. Mesela, üretici firmalar için maliyeti oldukça yüksek olan güneş enerji sistem projeleri. Yine aynı şekilde firmaların daha az enerji ve su harcamaları için çeşitli yatırımlar yaptırıyorlar.
Ayrıca aşırı üretimden sakınma, sürdürülebilirlik adına yapılan başka bir çalışma. Yani üretimin azalmasının doğal sonucu olarak, dünya tekstil sektöründeki daralma, dolayısıyla tekstil sektörümüze düşen payın da azalmasına neden olmaktadır.